Hocam bir rahatsızlıkla geldim tekrardan sizlere.
Buyursunlar.
Rahatsızlık bronşit hocam.
Evet.
Çok basit ama sanırım çok da rahat, büyük bir rahatsızlık.
Ee, yani evet, bronşit çok e, korktuğumuz bir hastalık değil ama çok da sevmiyoruz tabii. Solunum sistemindeki e, ana hava geçişlerinde yöneten organlarla ilgili. Yani trake, bronş ve bronşiyelleri içeriyor bronşit. Bu organların amaçları e, havayı akciğerlere yönlendirebilmek, bir inhale yapabilmek, bir de exhale verebilmek, dışarıya vermek. E, bunların herhangi bir e, sorun yaşadığımızda bu organlarla alakalı iltihaplanmalar yaşadığımızda bronşit oluyoruz aslına bakarsan. Trakeit var ve trakenin iltihaplanması. Her ikisinin birlikte iltihaplandığı bazı durumlar var. Ee, bu, bunlar bronşit baya baya böyle çeşitli tipleri olan bir hastalık aslında. Trake, bronşlar ve bronşiyoller birbirine bağlı olduğundan birbirini etkileyen, birini etkileyen şey diğerini de etkileyebiliyor. Haliyle işte trakeobronşit denilen başka başka şeyler de çıkabiliyor sonradan ya da hasta direkt öyle geliyor. Bronşitin nedenleri arasında bakteriyel, viral ve paraziter enfeksiyonlar olabilir. Ve bunun yanında işte duman, toz, işte yakıcı buharlar gibi tahriş edici, solunabilir gazların da alınması olabilir. Bir de bazı kalp hastalıkları dolayısıyla e, bronşit görebiliyoruz.
Hocam önceki konularda konuştuğumuz trake bronşitle farkı ne acaba?
Bronşit sadece bronş ve bronşiyollerin iltihaplanması aslında. Trakeit, trakenin bronş, e, iltihaplanması diyeyim, enfeksiyonu, e, inflamasyonu. İkisinin birlikte, hepsinin birlikte yani üst solunumdan akciğerlere kadar inen bir e, inflamasyon durumlarında da trakeobronşit diyoruz.
Evet, anladım hocam.
Yani bu durumu teşhis etmek ve tedaviye verilen yanıtı izlemek için laboratuvar testleri, radyografiler, röntgenler istiyoruz. E, dediğin gibi çünkü problemin nerede olduğunu bulabilmek lazım. Bazı durumlarda da solunum yollarını bronkoskopla doğrudan görüntülenmesini tavsiye ediyoruz. Endoskopi gibi düşün bunu. Küçük bir bronkoskopi yapıyoruz, atıyoruz oraya bir kamera. Bir izliyoruz, bakıyoruz ne var ne yok. Tabii bu genel anestezi altında yapılıyor. Solunum açısından e, genel anesteziyi çok dikkatli kullanmamız gerektiği için de bronkoskopla e, görüntüleme daha nadir ama çok güçlendiriyor elimizi. E, çünkü elimizin altında artık e, bunlar var. Çevre önemli bronşitte. De az önce bahsettim. Özellikle sigara tüketilen evler, işte mutfaktaki dumanlar, toz, polen, işte kimyasallar gibi e, havayı kirleten maddelere maruz kalmayı mümkün olduğu kadar e, ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü e, kedimizin özellikle, köpeklerde bir tık daha nadir, çok yani Biraz daha hacmen geniş olduğu için ama e, kedilerde özellikle yanı, yanlarında, yakınlarında böyle deodorantlar, aerosol spreyleri bile çok kullanmaktan kaçınmak gerekiyor aslında. Bir öksürükle karakterize bronşit. E, bütün solunum yolları hastalıkları gibi bir nefes darlığı falan var. Dolayısıyla bir e, öksürük spazmları, bir ataklar falan yaşayabilir hasta. E, nefes almakta çok geç, gerçekten zorluk yaşayabilir. Şöyle bir mekanizması var aslında akciğerin, biliyorsun. Bir oksijeni alıp işleyip dokulara yeterince e, oksijen gönderemediğimizde bronşit gibi hastalıklar dolayısıyla e, akciğer tam kapasiteyle çalışamadığında e, bir anemi de şekillenebiliyor. Buradan da şu, şuraya geleceğim. Dili, diş etleri hastanın böyle çok soluk, mavimsi, morumsu renklerde olursa anla ki oksijenizasyonda bir yetersizlik var. Dolayısıyla e, bir an önce hekiminize başvurmakta çok büyük fayda var. Nefes alırken homurdanmalar, işte bizim horlama sesleri gibi e, sesler duyuyorsanız, yani zaten yemek yeme konusunda sıkıntılar varsa, kilo veriyorsa, depresyondaysa falan e, mutlaka hemen acilen hekiminize başvurmakta fayda var.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Önder.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz.